Bak bak bak. Hi.
Hi.
You speak English?
Yes.
My name is Luis. I am street photographer. Can I take you photo?
Yes. Very nice.
What is your name?
Veronica.
Where are you from?
Russia.
Russia.
Yeah.
Very beautiful. I want to show Instagram. Can I take your photo? Okay.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem. Dudakların ne sıcak diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına
Thank you.
Посмотрим. Бля, прикольно, very nice. Can I have your Instagram? Not
Instagram Kimbuliyev.
Veremem, veremem, veremem. Bir başka sevgiliyi.